Son anda bir Yakup Kadri Karaosmanoğlu duydum ben. Evet, barajı geçtik. Bütün jokerlerimizi kullandık. Ama barajı geçtiğimiz için çift cevap joker hakkında kazanmış olduk.
Malatyalı diye bir joker de alamaz mıyız?
Yok, o Malatya sınırları içinde geçerli oluyor.
Öyle bir <laughs> Malatya içine geçerli değil mi?
Evet. <laughs> Onları, o jokeri Malatyalılar Malatyalılara kullanıyor. Ben de Malatyalıyım ama burada kullanamıyorum.
Şimdi hani Malatya'nın diye bir joker hakkımız yok mu?
Yok maalesef burada olmuyor. Burada herkes eşit.
Sağlık olsun. Sağlık olsun.
Burada herkes eşit.
Sağlık olsun. Ama bir de şu var. Eğer Allah nasip ederse 8. soruyu bilirsem Malatya'da Harun Akkuş var. 8. soruyu bilirsen o kadar da ben yardım edeceğim dedi.
Hadi inşallah.
Tabii. O yüzden 8. soruyu mutlaka bilmem lazım.
Hadi inşallah Mehmet. 100 bin lira değerindeki 8. sorumuz geliyor. Yaşayan en büyük ayaklı insan olan Venezuelalı Jason Orlando Rodriguez Hernandez'in Türkiye'de de kullanılan ölçülere göre ayakkabı numarası yaklaşık kaçtır? Hadi bakalım. A 51, B 61, C 71, D 81. Evet Mehmet, bugüne kadar en büyük numara kaç gördün?
Şimdi 176 numara İstanbul'da gördüm.
Ne?
176 numara.
Gördüm derken kullanılan bir ayakkabı mı bu? Değil.
Sadece sergiye sunmak için yapmışlardı.
Ha tamam, öyledir. Kullanılan bir ayakkabıdan bahsediyorum.
Mesela yok. En gördüğüm ayakkabı 51 numara.
En büyüğü 51.
Evet. En büyüğü 51. Şimdi burada 81'in olması
Merak ettin mi peki? Acaba dünyadaki en büyük ayak numarası kaçtır diye hiç baktın mı?
zaten Oktay Bey, eskiden insanların ayakları çok büyüktü. Şu an süre şeyimiz yok değil mi?
Evet, süre sınırımız yok.
Heh.
Evet.
Eskiden insanların ayak numarası çok büyüktü. Neden çok büyüktü biliyor musunuz? Şimdi yeni doğan çocuk eskiden imkan olmadığı için pantif almazlardı. Patif almazlardı. Çocuk ayakkabısı almazlardı. Niye? Çocuk yan ayak yürürdü. Nasıl diyeyim size, şöyle izah edeyim. Bir çiçeği aldınız. Saksıya diktiniz. Çiçeğin kökü saksıda dolanır. Çünkü o saksıyı şey yapana kadar sarar. Ayak da saksı gibidir. Ama o çiçeği toprağa dik, kökü 2 metre uzar. 2 metre bu tarafa gider. Ayak da o şekildir. Beden bir büyürse ayak onu büyür. Mesela ben niye 44 numara giyiyorum mesela, boyuma göre normal. Ama bazı insan var mesela boyu 1.65 45 numara ayakkabı giyiyor. Diyorum ki abi baban zamanında sana büyük ayakkabı almış diyor. Sen hep daha giyersin büyüğünden giyer. Hakikaten doğru diyor abi.
Büyüyünce de giyer diye büyük ayakkabı almış. O da onun içinde ayağını büyütmüş mecburen.
Tabii büyütüyor Oktay Bey.
Enteresan. Güzel.
Mesela sen şu an 42 numara ayakkabı giyiyorsun.
Doğru.
Yani boyuna göre, kalıbına göre ayak numaran normal.
Evet, doğru.
Oktay Bey bu konuda da eminim ama %50 joker hakkımı da kullanayım mı diye düşünüyorum.
Yarı yarıya yok.
Burada çift joker hakkım var.
Çift cevap joker hakkım var.
Burada 200'lük soruyu açmak çok istiyorum. Onu da söyleyeyim. Bir daha düşüneyim. Ona göre kararımızı verelim. Yaşanan en büyük. Bunu bilmezsem sosyal medyada viran olurum. Onu da söyleyeyim çünkü.
Bilmiyorum artık. Orası senin sorunun. Zaten sosyal medyada tanınmış birimiz.
Hiç ayakkabılarla
İnsanlar sana neler yazacaklar. Bu, bir de senin mesleğin. Sen bunu nasıl bilmiyorsun derler.
yani bir şey yani Oktay Bey bu hiç aklıma gelmedi biliyor musunuz?
Nasıl profesörsün diyecekler.
Gerçekten gelmedi. Yani ayakkabıyla alakalı hiç gelmedi. Ama insan bol bol kitap okuması.
Bildiği yerden sınanırsın der.
Mesela ben usta öğretici belgesi aldım. Usta öğretici belgesi.
Tamam.
Halfalık, ustalık, bir de usta öğretici belgesi aldım.
Tamam.
Okula gittim. Hoca dedi ki 10 gün okula gelmen lazım dedi. Hocam dedim benim bir dakika vaktim yok ki dedim. Ben sabah 6.30'da dükkanı açıyorum. 8-9'a kadar çalışıyorum. Gece 1-2'ye kadar Instagram'da müşterilere yazıyorum. Neyse hiç vaktim yok dedi. Dedi birebir sınava girmen lazım ama kazanman da çok zor dedi. Dedim hocam ben şansımı deneyeceğim. Gittim Oktay Bey. 3 soru yani soruları bildim ama 3 soruda patentle alakalı bir soru çıktı. Patent almamış olsaydım bilmezdim onu.
Ha.
Aldım, orada kurtardım.
Patentin nasıl alındığını bildiğin için soruyu cevapladın.
Tabii. Ondan dolayı çıktı.
Ne okudun normalde?
Oktay Bey ben ilkokul mezunuyum.
İlkokul.
Evet. Ama Hayat Üniversitesi okudum.
Evet.
Çünkü 41 yıllık ustayım, 35 yıllık sokaklardayım.
O da bir eğitim.
Tekrar dünyaya gelsem yine ayakkabıcı olmak isterim.
Öyle mi?
Tabii. Oktay Bey şu şekilde izah edeyim size.
Ne güzelmiş.
Bir ustanın kolunda altın bilezik varsa o usta hiçbir zaman aç kalmaz.
Doğru.
Ben mesleğimi seviyorum. Mesleğime aşığım.
Doğru. Güzel bir şey bu.
Seviyorum abi.
Severek yaptığın iş çok değerlidir.
Bugün bana deseler ki gel seni vali yapam, belediye başkanı olmam. Çünkü niye? Abi çok rahatım. Seviyorum abi.
Ayakkabımı yapıp rahat uyuyorum diyorsun.
Abi ayakkabı yapıyorum, şov yapıyorum, ayakkabı köpürtüyorum, alevlendiriyorum. Çok hoşuma gidiyor. Zevk alıyorum.
Peki Mehmet. Ne yapalım söyle bakalım.
Oktay Bey burada %50 joker hakkımızı...
%50 değil. Yarı yarıya jokerimizi kullanmak istiyorsak...
He pardon özür dilerim. He özür dilerim. Yarı yarıya joker...
Ya pardon, benim de kafamı karıştırdın ya. Çift cevap joker hakkını <laughs> kullanmak istiyorsan hazır. <laughs>
Çift joker hakkımı kullanmak istiyorum, son kararım.
Tamam peki, hadi bakalım Mehmet. İlk cevabını alalım bakalım.
Oktay Bey A51. Son kararım.
Sen 51'i görmüşsün.
Evet. Ya 51 ya 61.
En büyük olabilir mi?
Tabii.
En büyük olabilir mi? 51. Sen gördün diye 51 en büyük.
O da mantıklı. En büyük
Yani bu adamın senin müşterin olması lazım diye bu durumda. Bu Orlando'nun, Venezuelalı bu arkadaşın. Niye oradan bakıyorsun meseleye? Dünyadaki en büyük ayaklı adam gele gele Malatya'da Pötürge'de seni mi buldu? Töremeyesice.
rotamızı.
Hadi bakalım.
Oktay Bey, normalde 61 demeyi düşünüyordum ama D 81.
Son kararım mı?
Son kararım değil. Emin de değilim çünkü. Keşke ne olaydı %50 jokerimizi kullanmasaydık. İçimde B geçti. B 61 son kararım. Sağlık olsun. Ama hiç 71 aklıma gelmedi.
Baştan şu 51'i söylemeyeydin. Belki 61'den sonra 71'i bulabilirdik.